Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bireysel temel ihtiyaç destek kredisinde değerlendirme işlemleri devam ediyor. Değerlendirmede bekleyen arkadaşlarımızın kredilerinin onay veya red sonuç gelmesi işlemleri devam ediyor. 3 gündür Cuma, cumartesi, pazar. Bugün 2 günden beri, özellikle cumartesi gününden beri, cumartesi günü daha yoğundu, cuma da yoğundu. 2 günkü yoğunluk olmasa dahil pazar günde sabahtan ve biraz önce öğle saatlerinde ve hala da gelmeye devam eden cevaplar var. Tabii ki bugün red mesajları bakıldığından daha fazla gibi geliyor bana. Red de var, onay da var ama red mesajları biraz daha fazla gibi sanki arkadaşlar. Şimdi değinmek istediğim bazı şeyler var. Onay mesajlarından bazılarını gösterelim. Cumartesi alanlar var, bugün alanlar var, arkadaşlarımız var. Zaten yorumlar kısmına bakarsanız videoda 2-3 gündür gerçekten de onay geliyor arkadaşlara. Tabii ki bana gelen mesajlar da var. Bunları da ayrıca bir video yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Onay gelen mesajlar diyerekten ayrıca bir 5 dakikalık, 10 dakikalık artık ne kadar süresi devam ederse bu videonun sadece onay gelen mesajlardan alakalı yorum olur. Normal mesaj olur. Diğer bazı şeyler var, onları da paylaşaraktan bir video hazırlamayı düşünüyorum. Onay gelen ve red gelen mesajlar karışık bir şekilde. Şimdi bugün de onay gelen arkadaşlarımız oldu. Sicil durumundan dolayı alınmıyor deniliyor ama alınıyor arkadaşlar. Sicil durumundan dolayı sıkıntılı olan kardeşlerimiz de alıyorlar. Alsınlar. İnşallah daha da artaraktan almaya devam ederler. Tabii ki sicil durumundan dolayı red gelen arkadaşımız yok mu? Var. Onay da var, red de var. Sadece biz onay gelen mesajlardan bahsetmiyoruz. Bunun bilgisini verelim. Ben kendi şahs adıma sadece bu şekilde onay gelen mesajlardan bahsetmiyorum. Red gelen arkadaşımız da bugün özellikle sabahtan red gelen kardeşlerimiz de mevcut. Bunların içerisinde sicil durumu iyi olan, yani hiçbir yakaya borcu olmayan, bir problem olmayan kardeşlerimiz de mevcut. Zaten anlamadığımız nokta bankanın onay verme politikaları. Bankaların onay verme politikalarını bir türlü çözemedik. Kredide yani neredeyse <clears throat> 120 günü geldi. 120. güne geliyoruz. Yani çözemedik. 4 ay oldu ama hala da neye göre onay veriliyor? Hangi şeyler değerlendirilip de onay veriliyor? Bunu çözemedik. Öncelikle kredisi onaylanıp sıkıntı yaşayan kardeşlerimiz için, bazı arkadaşlarımız için bu yorumda gördüğüm için bu şekilde bazı yerlere de yazmışlar. Örnek olaraktan bunu seçtim.
Aynı şekilde arkadaşlar Ziraat Bankası'na başvuru yaptınız. Halkbank'tan mesaj geldi. Bunun sebebini söylemiştik. Devir olduğundan dolayı. Cep telefonunuzun ilgili resmi kayıtlarda kimlik teyidiniz yapılmamış olup kredi sürecinizin devam etmesi için nüfus cüzdanınız ve cep telefonunuzun en yakın şubemize başvurmanızı rica ederiz. Yani bilgilerinizi güncelledikten yaklaşık 15 dakika içerisinde arkadaşlar krediniz kullandırma açılıyor. Yani yapmanız gereken bankaya gitmeniz, özellikle kredisi Ziraat Bankası'na başvurup, bakın Ziraat Bankası'na başvurup Halk Bankası'ndan onay gelen kardeşlerimiz her ne olursa olsun gitsinler 5 dakika, 10 dakika, 20 dakika neyse artık bunları gitsinler TC'sini vesaire işlemlerini düzeltsinler, yenilesinler. Çünkü bankayla alakalı bir müşteri değiller. Banka sizden alakalı kayıt, telefon, adres vesaire bilgileri istediğinden dolayı bunları güncelledikten sonra otomatikman sizin telefonunuza ve mesaj da gelecektir. Kullandırım işlemleriniz açılacaktır. Bunlara dikkat edin, gidin, beklemeyin. Çünkü bunun bak süresi var arkadaşlar. Onay geldikten sonra bu işlemleri 10 gün içerisinde çözmeniz lazım. 10 gün içerisinde bu işlemleri de çözemezseniz kredi iptale gider. Dün bana birçok arkadaş SMS gelmedi diye mesaj attı. SMS gelmedi, onay geldi. SMS gelmedi, onay geldi diye mesaj atan arkadaşlarımız oldu. Buna dikkat edin. Bankaların taktik mi yapıyorlar, oyun mu yapıyorlar, ne yapıyorlarsa artık burada bir sıkıntı var. Mesaj göndermeden cevap veriyorlar. Buna dikkat edelim arkadaşlar. Bugün gün içerisinde onay mesajları geldi. İnşallah gelmeye de devam eder. Varlık şirketi vesaire alan kardeşlerimiz lütfen rica ediyoruz. Alan varsa, bu videoları izliyorlarsa videolarının yorumlara yazsınlar, bildirsinler. Bu şekilde bekleyen birçok kardeşimiz var. Kullandırım sorunu, kullandırım gerçekten de bir problem çünkü bir yoğunluk oluştu onaylar arttıkça. Haliyle sıraya var. Sıra geldikçe kullandırım yapıyorlar. Bankadan birkaç yerden aldığımız bilgiye göre de salı ve çarşambaya kadar bunu bitirmeye çalışıyorlar. Yani kullandırım işlemlerini. Tabii ki salı günü onay gelen, pazartesi onay gelen, çarşamba onay gelen arkadaşlarımızın kullandırım işlemlerinde yetişmesi için bir para aktarımı olayı var. Bundan daha geniş çaplı bilgi alınca sizlerden paylaşacağım. Bankalar arasında bir para aktarım olayı olacak arkadaşlar. Bunu daha detaylı bilgi alırsam, daha detaylı yani bilgi aldığım zaman sizinle paylaşacağım video olaraktan. Şu an için red mesajları da fazla, onay mesajları da fazla. Sadece onay gelmiyor. Bunun bilgisini de verelim.
İki gün cuma, cumartesi günleri güzel onay cevaplar, dönüşler sağlandı. Şimdi bunların kullandırma aşaması var. Önümüzdeki salı veya çarşamba günü de tekrardan bir onay mesajları gelecektir. En azından bankalar cevap vermeye başlayacaklardır. Günlük kısmi olaraktan cevap verme işlemleri devam ediyor. Çünkü her gün bir şekilde cevap veriliyor ama sayı fazla olduğu için bunu ne yapabiliyoruz? Biz daha fazla, yani daha çok insan duyabiliyor. Ama sayı az olduğu zaman gelen cevaplarda sanki hiç o gün hiçbir şekilde mesaj gelmiyormuş gibi oluyor. Ama her gün mutlaka dönüş yapılan arkadaşlarımız var. Kullandırım bölümlerinden kredi kontrollerini sağlayalım arkadaşlar. Bu önemli. Hatta siz Ziraat Bankası'ndan Halk Bankası'na devir işlemi olduysa mutlaka Halk Bankası'nı arayın. Öyle teyit edin. Neden derseniz değerlendirmede yazıyor. Ya kredi onay çıkmış, hala da internet üzerinde değerlendirmede gözüken krediler var. Kredi kullanılmış, hala da internet üzerinde krediniz değerlendirilmede yazıyor. Öyle saçmalıklar da var. Bunlara dikkat edelim. Yani siz oradaki yazılara, sistemdeki yani internet üzerindeki yazılara pek fazla da aldırış etmeyin. İmkanınız varsa mutlaka telefondan arayın, konuşun ve görüşün mutlaka bankayla. Kullandırım kısmı en kısa 3-4 gün sürüyor dedik. Bir hafta, 10 gün, 15 gün, 20 gün boyunca süren kardeşlerimiz de var. Bunlar yazmışlar. Doğru, haklısınız. Bir ay süren var, 15 gün. Hala belki bazı alamayan arkadaşlarımız vardı 1-1,5 aydan beri. Onlar da var. Yani uzun bir süre onlar da bazı işlem hatalarından kaynaklı, bilgi hatalarından kaynaklı, soy isim bilgisi hatası. Yani bir tane harf bile hatalı olsa işte böyle bir sistemde bir sıkıntı yaratabiliyor. Sanki krediyi siz değil de başkası çekiyormuş gibi algılıyor bankalar. Ondan dolayı sizi uğraştırıyor. Yok TC'ni düzeltelim, telefonunu düzeltelim vesaire vesaire. İşin özeti, siz bilgilerinizi mutlaka güncellemeyi unutmayın. Özellikle Ziraat Bankası'ndan Halk Bankası'na devir olduysa krediniz, bunu Halk Bankası'nı arayıp öğrenebilirsiniz. Arkasından bankaya gidip Halk Bankası'na giderekten bütün bilgileriniz ne eksikse artık bunları güncelleyin. İlla onların sizi çağırmasını beklemeyin. Belki sizin böyle bir sorundan dolayı cevap gelmiyordur. Bunu görmemişlerdir. Buna dikkat gösterelim. Banka bilgilerini güncelledikten sonra cevap gelen, onay gelen arkadaşlarımız olduğu için bunu söylüyorum. Bilgilerinizi güncelleyin. Yani bankalar Ziraat Bankası başvurularını Halk Bankası'na aktarırken Bir insanlara mesaj yollasaydı sizin başvurularınızı böyle böyle aktarıyorum diye o arada bir bilgi güncelleme işlemi olsaydı daha iyi olacaktı. Şimdi Halk Bankası arıyor, bilgilerinizi güncelleyin. Yani bu da bir zaman kayıp. 2-3 gün böyle geçiyor. Hani bu da bu kredinin sürecini uzatıyor. Belki onay alıp o 3 gün içerisinde krediyi kullanacak sıraya girecekken maalesef bundan dolayı giremiyorsunuz. Bu da Ziraat Bankası'nın yaptığı bir hatadır. Bu kredilerin değerlendirerek arkasından Halk Bankası'na devrederekten kimseye haber vermemesi büyük bir hatadır, yanlıştır yaptığı. İnsanlara haber vermeden bu işlemi yapması yanlıştır. Tamam, onay veriyor vesaire, iyi güzel hoş da bana bilgi vermiyorsun. Ben senden bekliyorum. Halk Bankası'ndan mesaj geliyor. Bilgi güncelle vesaire, bunlardan uğraşıyoruz. Madem bunu onay vermeden önce 3-4 gün önce söyle, biz bu işlemleri yapalım. Öyle değil mi? Ama yapmıyorlar. Süreci uzatmak, ellerindeki zamanı kendileri biraz daha kullanmak için yapıyorlar. Benim düşüncem bu yönde. Gün içerisinde onay mesajları inşallah gelmeye bu şekilde devam eder. Önümüzdeki hafta içerisinde de büyük ihtimal artaraktan devam edecek cevaplar. Bayram önü, bayram önüne kadar, yani daha da bayrama var. Bayrama kadar bu kredilerde belirli bir ilerleme sağlanacağını düşünüyorum. Konuyla alakalı anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle herkese hayırlı günler diliyorum.